Son derece planlanan ötesinde, son derece samimi, son derece müspet, son derece yapıcı bir şekilde gerçekleşti. Bu vesileyle bildiğiniz gibi birçok konu görüşme, konuşma, ben birçok konuda görüş alışverişinde bulunma imkanı ve fırsatı bulduk. Ve özet olarak söylemek gerekirse bu görüşme sonucunda da gördük ki yani birçok konuda benzer görüşlere sahip olduğumuzu büyük bir memnuniyetle müşahede ettik. Bildiğiniz gibi bu Almanya bizim başta NATO, Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı, Avrupa Konseyi olmak üzere bütün o siyasi kurumlarda, ekonomik kurumlarda, Avrupa'daki bir takım kurum ve kuruluşlardaki en yakın, en samimi ortaklarımızdan biridir. Beraber işbirliği yapmaktayız. Bu çerçevede yürüttüğümüz çalışmaların önümüzdeki döneme çok daha olumlu şekilde yansımasını bekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın Şansölye Merkel'le yaptıkları konuşmalar, görüşmeler, onların çizdikleri çerçeve içinde önümüzdeki dönemde daha yapıcı, daha olumlu, daha üretken bir takım çalışmalar yapmamız mümkün olacaktır diye değerlendiriyorum.
NATO'daki gelecek.
Bizim Sayın Bakan'ın da birçok kez ve değişik yerlerde ve değişik zamanlarda bahsettiği gibi Türkiye'nin ne kadar samimi, ne kadar güvenilir bir NATO ortağı, NATO müttefiki olduğu hususu herkesin malumu. Biz bu çerçevede bugüne kadar NATO üyesi olarak 68-69 yıldan beri NATO'ya olan bütün sorumluluklarımızı aksaksız, eksik yerine getirdik, getirmeye devam ediyoruz. Bu konuda son derece hassas olduğumuzu, çalışmaları gerçekten en iyi şekilde yapmak için gayret içinde olduğumuzu kendilerine ifade ettik. Gerek birlik tahsisi konusunda, gerekse operasyonlarda ve tatbikatlarda, ayrıca finansal destek konusunda da Türkiye'nin önde gelen NATO müttefiklerinden, NATO ortaklarından biri olduğunu herkesin malumu. Dolayısıyla bizim NATO ile olan münasebetlerimizin son derece yapıcı, son derece iyi bir şekilde gerçekleştiğini, nitekim en son yapılan çalışmalar sırasında Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın Stoltenberg'le yaptıkları görüşme çerçevesinde Akdeniz'deki, Ege'deki problemlerin çözüme de yardımcı olması bakımından Deconfliction adı altında bir ayrıştırma toplantılarının Kurgulanmasına karar verildi. Ve bugüne kadar 8 toplantı yapıldı burada ve bu toplantıların biz devam etmesini bekliyoruz ve komşumuz Yunanistan'ın da bu konuya biraz daha fazla ilgi göstermesini bekliyoruz. Önümüzdeki dönemde bu toplantıların daha verimli olması gerçekten söz konusu. Diğer taraftan bildiğiniz gibi Ege istişare görüşmeleri, yani eski adıyla istikşafi görüşmeler yeniden başlamış bulunuyor. Ve ilaveten bizim daha önce başlattığımız güven artırıcı önlemler çerçevesindeki yapılan çalışmalar vardı. Bunlardan ikisi Yunanistan'da, Atina'da gerçekleşti. Biri Türkiye'de, Ankara'da gerçekleşti. Dördüncüsü için de biz ev sahipliği yapmaya hazır olduğumuzu muhataplarımızı ilettik. Onların Ankara'ya gelmelerini bekliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.